Kaya ailesinden geriye işte bu fotoğraf kaldı. Hiçbiri yaşamıyor artık. Evlerinde cansız bedenleri bulundu. Üçü de kafalarından vurulmuştu. Komşuları şokta, saldırıya anlam veremiyorlar. Evin kapısında ne zorlama var ne de içeride boğuşma izi. Polis çevredeki güvenlik kameralarını tarayarak katil ya da katillere ulaşmaya çalışıyor.
Anne, baba ve 5 yaşındaki kızları evlerinde ölü bulundu. Yakınları, mahalleli şokta.
Bizim komşuydu. Sadece bu katliamdır, başka bir şey değil.
Mardin'in Kızıltepe ilçesinde yaşayan Kaya ailesinden haber alamayan komşuları durumu muhtara bildirdi. İddiaya göre kapıyı açarak birlikte içeri girdiklerinde yürek yakan manzarayı gördüler. 37 yaşındaki Mehmet Kaya, eşi 33 yaşındaki Berna ile çiftin 5 yaşındaki kızları Samyeli başlarından silahla vurulmuştu.
Kendi halindeki bir insandı. Esnaftı, o da küçük.
Olay yerindeki ilk incelemeye göre kapıda herhangi bir zorlama yoktu. Cenazeler detaylı otopsi için Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Mardin Cumhuriyet Başsavcılığınca olaya ilişkin soruşturma başlatıldı. İl Emniyet Müdürlüğü'nde olayın aydınlatılması için özel bir ekip oluşturuldu. Binanın içindeki ve çevredeki güvenlik kamerası görüntüleri tek tek inceleniyor. Her ihtimal değerlendiriliyor.